Evet, bugün köyde güzel bir çay keyfi. Biz bugün dönecektik, vazgeçtik.
Yani
<laughs> Köydeyiz bir iki gün. Hadi bakalım. Bol bol videolar. Alam, annem, Neşkom,
Vallahi çaylarından sonra.
Çaylar.
Ne oldu Yamaç? Yapamadın mı çişini oğlum?
Ne oldu anneannem? Oo, oo, çişe alıştırmaz savaşıyız onu.
Apo. Şimdi canım ne yapacağız biliyor musun? Amcamdan arabayı alacağız.
Ne hiç?
Babeski'ye gideceğiz. Bir tane mavi paket çay alacağız.
Mis gibi çay içeceğiz de.
O zaman çay içeceğiniz.
Çaydan da olmuyor.
Akşama markete girmemiz lazım.
5 kilo da un.
Ondan sonra mis gibi çayları demle.
Bir paket bez.
Aa, bez yok.
Evet. O zaman market işi var Neşko.
Bir karton sigara. Bir hafta buradayız.
<laughs> Biz bir geceliğine geldik. Dur bakalım ne zaman dönüş belli değil.
Olmamış çaylar baksana.
Olmamış çay.
Çayından o be kız hanım, çaydan.
Bak. Döken de ayırıyor.
Yok. O döken çok güzel çay yapar da çaydan ayır yok. Çay iyi değil. Kahve gibi, kahvenin de nasıl?
Apo birkaç gün garantiye alıyorsun kendini.
Evet, normal bir paket, markası yok bunun herhalde.
Birkaç gün garanti değil.
Alayız.
O yüzden konuşuyorum.
Mavi paket Çaykur'un çayı güzel oluyor.
Buğulemciğim, boklukta oynamayın, bu tarafa gelin.
Ne oldu ya, teyzem gelmedi?
Hayır, hayır. Kum atma, kum atma, hayır.
Tamam mı dedi teyzem?
Ha, tamam dedi.
Gelir be ya.
Kadro tamamlansın halam, teyzem.
Canlı yayın mı açtın?
Yok. Video çekeyim.
8 dakikalık videolar.
Birleştireceğim.
Neşko ile bağırış videomuzu ekle anne.
Evet.
Rating alırsın.
Hangisi?
Hangisi? O kadar çok var ki hangisi?
Tam çekerdim, Yamaç başladı ağlama. <laughs> Çiş problemi.
Bak bak bak, tutuyor şimdi.
Yamacı çişe alıştıracağız. Dur bakalım.
Yapmıyor. Tutuyor pipisini.
Bak.
Bezini aldılar altından.
Gıdıklanıyor çünkü.
Nasıl alışacak mı?
Teyzeciğim hoş geldin.
Teyze hoş geldin. Buyur teyzeciğim, geç.
Gel.
Kameraya el sallayınca.
İstersen buraya geç teyze sen.
Ya salla teyzem, ne olacak? Teyzem de alıştı artık. Onlar mecbur alışacaklar.
Hatice halam kasıyor kendini, bacağını çelmiş, sigarasını yak.
O Bana bari çekmedin diye.
Yak sigaranı hala.
Ben bağırayım çekme diye.
Bu bari çekme diye, bu bari çekme.
Ee,
Benim de adım sigara çok sigara içiyorum. O yüzden biraz.
Ay ondan mı sigara içmiyor? Karı sigara içmiyor ya.
Tam o Elimde vardı bir tane, devamlı o.
Ya sen yaksana sigaranı ya.
Allah sigara içsin gelsin.
Teyze ne yapıyorsun?
Geldim.
İyi misin?
Dedim yatar ama bir kere arayayım gene.
Düğünü bitirdiniz.
Düğünü bitirdik vallahi.
Hadi dinlenin artık.
Rahatladım artık.
Rahatladık, hadi dinlenelim bakalım.
Düğün yorgunluğu.
Geberdik artık kaç günden beri yollarda git gel oraya git.
Yamaç. Yamaç çocuğum.
Biz izni uzattık teyze.
İnşallah kum
Aa.
Vallahi.
atmazsın yoksa ben
Biz aldık izin belgesini, buradayız.
Ah iyi, iyi olmuş.
atarım.
Evet.
Birkaç gün daha buradayız.
Ya!
Bir hafta kalın, 10 gün kalın.
Buğlem.
Hiç sorun yok vallahi. Hizmetinizi yapınız.
Buğlem.
Sana insan lazım.
Şey gibi anne. Rahmetli Nerman İnge gibi.
Tabii aynı ben öyle oldum.
Öyle derdi ya.
Bak bak Buğlem.
Giderdik ona. Yapın kız hanım, yapın siz, ben de yiyeyim sizinle birlikte
Teyzem ne getirmiş sana.
Aynen öyle derdi kadın.
derdi.
Artık şaşarım ne
Aman
Al
yapayım vallahi.
teyzesine getirmiş
ikisini de.
Ben pembeyi aldım.
onlara.
Mavi de al.
Şeker getirmiş.
Maviyi ben sevmiyorum.
Sonra yersin. Aynısı ki.
Rengini seviyorum.
Ha, tamam hadi bak.
Biz çarşaflarımızı bile yıkadık gideceğiz diye.
Güzel.
Aa.
<laughs> Dedim şimdi vermez izin. Bir soralım.
Kerim mi?
Anne şansımı nasıl?
Aha. Kal dedi. Birkaç gün dedim kalayım kızanlarla.
Ya çok güzel.
Şansımı
Baksana ne güzel oynayla teyze.
Tabii canım. Kızanlar burada meydanda
Karı yok.
Temiz yer.
korkulacak yer yok. Araba yok, şey yok.
Da bez yok yanımızda.
Bahçede oynayın kızanlar rahatlar.
Bezler yetmez.
Alacağız bir paket.
Yetmezse te balıkçıya girip alır.
A101'den.
Ha, bir şey oldu mu Ehsan dayında motosiklet var ya.
Yok ki A101'den o.
Da en acil, en acil olursa.
Ha evet.
Tabii canım.
Neden?
<laughs> Bu motosiklet kullanabilir mi?
Evet.
Alırsın motosiklete gidersin.
Kullanıyor da Apo'nun motosiklet hatırası var anne.
<laughs> Hadi be.
Buradan buraya kadar yarık.
Bir tek uçak kullanamıyorum.
<laughs> Evet doğru. Buluruz bir şeyler.
Onu da kullansa yani.
Olsa uçağımız <laughs> bunu kullanırım ama uçağımız yok.
Sen kiminle konuşuyorsun? Kameraya mı çekin konuşuyor musun?
Yok yok, çekeyim sizi.
Aa.
Canlı yayın değil.
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Konuşmayın valla.
Kendimizi biraz şey olalım, dikkat edelim.
Teyze sizi çekeyim sizi.
Şeyler çıkmasın ağzımızdan.
Aa, kesebilir bunda sorun yok. <laughs> Konuşabilir.
Ha öyle mi?
Bunda kesme yapabileyim. Küfürlü yerleri.
Allah sigara
<laughs> Ama canlı yayında olmuyor maalesef.
Canlı yayında gitti gülüm.
<laughs> Canlı yayında giden gidiyor artık, ne yapalım. Olan oluyor. Ben şimdi kapatayım, herkes rahat rahat çayını sigarasını içsin.
Anneannemin bakışlarına bak.
Yok
<laughs>
Olsun.
Annem hemen kapat deyi, kapat da rahatla. <laughs> Tamam hadi kapattı.
Ha, kapat.
Günün ve gecenin son kahveleri annemde. Annem, <laughs> kızım, damadım birlikte şöyle geceyi sonlandıralım. Günü ve geceyi sonlandıralım. Mis gibi Neşkom'un elinden bol köpüklü Türk kahvesi. Apocuğum da Nescafe içecek. Çok geliyor koku.
Nasıl kokuyor?
Bugün acayip bu akşam içerileri ısınmış.
Hayvanlardan geliyor bu bence. Bahçeden değil. Aldım kahvelerinizi, içebilirsiniz.
Evet.
Ha, uzun kollu giyeceğiz artık.
Şöyle kahvemizi, manzaramız bu.
Kısa kollu değil. Alış.
Mis gibi köy havasında
Karısı da kaşığı ver bana ama yala da ver.
güzel bir kahve.
Şeker var mı Neşko bunda?
Evet.
Yaparsanız size de afiyet olsun, bize de afiyet olsun.
Hadi Çağlan gibi bir kere yala.